Zafer Marşı. Haydi. Ya Allah.
Orkestra tarafına doğru gel. Emir Çınar.
Doğru 1, 2, 3.
Efendim, tüm ülkemizde olduğu gibi Adilcevaz'da da hizmetlerimiz gittikçe artmaktadır. Malumunuz, çok kısa olarak şöyle arz edeyim. Geçtiğimiz 2021'de 45 bin metrekare alana parke taş döşedik. 7 kilometreden su getirerek içme suyumuzu çok şükür hallettik. Ayrıca bir sadece Adilcevaz'ın değil, tüm bölgenin gururu olacak Bayraktepe seyir terasını yaptık. Bir ay içinde, 1-1,5 ay içinde hizmete girecek inşallah. 250 kişiye en az hizmet verebilecek. Daha doğrusu iş olabilecek, istihdam olabilecek tekstil atölyesini yaptık. Yine 1-1,5 ay sonra hayırlısıyla hanımefendilerimizin, Adilcevaz'ımızın insanlarına iş aş olacak. Bunun dışında yine sulama amaçlı En az 8 kilometre kanal yaptık. Turizmde de yine ayrıca Kef Kalesi'ni onardık ve onarıyoruz. Kef Kalesi'ndeki bu Urartu Sarayı'nı hayırlısıyla kazıya başladık. Birkaç yıl içinde o sarayı gün yüzüne çıkaracağız ve turistlerin himayesine ve turistlerin gezi alanına sergileyeceğiz. Değerli hemşehrilerim, yine bugün toplanma amacımız olan bu Urartu'dan, Selçuklu'dan, Osmanlı'dan bize yadigar olan bu kalemizi, Adilcevaz Kalemizi 2021 yılında restore ettik. Bu konuda Turizm Bakanımıza ben buradan çok çok teşekkür ediyorum. Geldiği günden beri Adilcevaz'ın derdiyle dertlenen, Adilcevaz'ın işleriyle koşuşturan çok değerli Kaymakamımız İsmail Bey, belediye başkanım dedi. Bu kale çok güzel ama bunun bir de aydınlanması lazım. Fikir babası ve maddi destekleriyle o kaleyi beraberce aydınlattık. Biraz sonra açacağız. Ben ona huzurunuzda çok çok teşekkür ediyorum. Değerli hemşehrilerim, tabii bunu, evet, bu alkışlar kaymakamımıza. Bu da biraz daha fazla. Ha. Efendim, git. Efendim, tabii çok kısa anlatıyorum. İnşallah hizmetlerimiz gittikçe artacak. 2022 yılında da bakın doğal gaz sözünü aldık, hayırlısıyla Mart'ta başlıyor. Bunu buradan söylüyorum. Yine çok güzel bir millet bahçesi, ayrıca bir baraj ve yine bir büyük tekstil fabrikası yapacağız. Ben bu hizmetlerin yapılmasında bizlere destek olan hükümetimizin bakanlarına çok çok teşekkür ediyorum. İlimizin valisi ve vali yardımcılarımıza. Özellikle Kaymakamımız İsmail Demir Beyefendi'ye ve emeği geçen herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve yine ismini unuttuğum, ta Ankara'dan, İstanbul'dan buraya kadar zahmet ederek buraya teşrif eden çok değerli iş adamları var. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Ayrıca Erzurum'dan çok değerli büyüğümüz Mehmet Sekmen Beyefendi, belediye başkanımızın yardım ve destekleriyle buraya kadar teşrif eden mehteran takımına da çok çok teşekkür ediyorum. Bir alkış da onlara. Efendim, inşallah bundan sonra çok daha güzel, çok daha iyi Açılışlarımız olacak. Ama maşallah maşallah buraya bak, buradan daha güzel gözüküyor. İşte Adilcevaz bu. Adilcevaz bu. Allah huzurumuzu bozmasın. Birliğimizi, beraberliğimizi daim etsin. Değerli hemşerilerim, birbirimizi sevdikçe, birbirimize yaklaştıkça inşallah daha güzel günler bizim olacak. Tüm Türkiye'de olduğu gibi Adilcevaz'da da hizmetler gittikçe artacaktır. Herkese daha iyi hizmetlerde buluşmak üzere hayırlı akşamlar diliyorum. Geldiğiniz için çok çok teşekkür ediyorum. İyi eğlenceler diliyorum. Hoşça kalın, dostça kalın.
Bugün çok heyecanlıyız. Birazdan şu istikamete baktığınızda çok farklı bir manzarayla karşılaşacaksınız. Tarihin gördüğü en eski yapılardan birini bugün gün yüzüne çıkarıyoruz. Geçtiğimiz sene belediye başkanımız bahsetti. Onun gayretleriyle Kültür Bakanlığı'nca restorasyonu tamamlanan kaleni aydınlatmanın, gün yüzüne çıkarmanın mutluluğunu burada hep birlikte paylaşıyoruz. Kale figürü insanlık tarihinde çok önemli bir yere sahip olmuştur. Savunma ve güvenlik gerekçesiyle yapılan bu yapılar zamanla şehrin ana unsuru olmuş ve en çetin savaşların geçtiği yerler haline gelmiştir. Türk İslam tarihinde de kale figürü fetih kavramıyla özdeşleşmiş ve her bir çıkarmanın başarılı kabul edilmesinde kalenin fethedilmesi kriteri belirlenmiştir. Anadolu'muzda birçok kale bulunmakta ve her birinin ayrı bir tarihi önemi bulunmaktadır. Ancak Adilcevaz Kalesi nice medeniyete ev sahipliği yapmış olması hasebiyle ayrı bir öneme sahip olduğunu düşünüyorum. Bir arkadaşımız bu kaleyi tanımlarken her şeyin toprağın bağrına yerleştirilen bir taş parçasıyla başladığını söylemişti. Kalenin bu şekilde Urartularla başlayan medeniyet yolculuğu akıp giden zamanda Mervanilerle devam etmiş, Harzemşahlar, Safaviler, İlhanlılar, Akkoyunlar yine bu topraklarda hüküm sürmüştü. Selçuklular ve Osmanlı döneminde bu şanlı kale Türk İslam ülküsüne barınak olmuş ve Orta Asya'dan Anadolu'ya uzanan o kutsal yolculuğun eşsiz duraklarından biri olarak anılmıştı. Günümüzde ise bu kale bizlere ecdadın bıraktığı mirası temsil ediyor. Geleceği o güzel hayallere emanet eden o mirası bizlere hatırlatıyor. Bizler de Köklü tarihimizden aldığımız güçle ecdadın mirasına sahip çıkıyor ve ülkemizi daha güzel yarınlara taşımak için var gücümüzle çalışıyoruz. Geçmişi olmayanın geleceği olmayacağına inanıyor ve ahde vefanın gereği olarak Adilcevaz Kalemizi aydınlatıyor, ışıklandırıyor, gün yüzüne çıkarıyoruz.
Allahu Ekber. Kurucusu Uldız olan Batı Hun İmparatorluğu adına. Yiğitler kan döker bayrak solmaya, Anadolu başlar vatan olmaya. Kurucusu
Hilaline yıldızına ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye, ölürüm Türkiye. Hey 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 hey!
Esas duruş. Sağa dön. Yerlerinize uygun adım. Marş. Tüfek. Omza. Selam. Dur. Nişan vaziyeti. Al. Kurma kolu çek. Bırak. Emniyeti aç. 17 Türk Devleti adına. Ateş! Esas duruş.
Hanım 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 eyle, sensin benim can dermanım. El alım. Ay sandalyenin dert başkanım. Ah le ana le ana, bacılar yana yana. Ah le ana le ana. Alkışlar size gelsin mi? Hadi ben size kurban olurum, eller eller. Bulak başı oturak, le ana le ana. Gelin kızlar oturak, le ana le ana. Bir siz deyin bir de ben, le ana le ana. Bu sevdadan kurtulak, üç bacılar yan yana.
Ah le ana le ana, üç bacılar bir ana. Le ana le ana, bacılar yan yana.
Sayın Kaymakamım lütfederler mi? Lütfen buyursunlar.
Ay açalım anayı, nanay gel çıkalım eyvana, çıkalım seyrana.
El süpürür toz eder, hamama gider naz eder. El süpürür toz eder, hamama gider naz eder. El ayağı kir içinde, yıkamam diye naz eder. Beraber söyleyelim mi? Var mısınız? Bir kıçından geldi geçti.
Pa pa pa.
Gidiyor oğlu Mustafa Bey.
Hey hey hey.
Bu dağları deldi geçti, şu dağları deldi geçti.
Ağam kim, paşam kim, ağam kim? Kirpik kaşlar keman, yarın özüne heyran. Kirpik kaşlar keman, yarın özüne.